Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler TR oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videomuz arkadaşlar uzun bir video değil. Sadece işimiz kalmadı. İşsizlikten dolayı <laughs> ne yaptığımızı biz de bilmiyoruz. Süre geçmeyince ben başlattım. Hani başını çektim işin. T'ye bastım, yürümeye başladım. Herkes <laughs> bir anda yürümeye durdu. Humanlar da katılacaktı ama adam zehirden öldü. Katılamadı. Hani bu da gecenin değişik bir atraksiyonu olsun, bu videoyu atacağım. Süre bekliyoruz. JR'de kazandık. Malumunuz. Kazandıktan sonra, kill aldıktan sonra süre bekleniyor artık. <laughs> Üstünü soydu. Haydi bir de böyle olsun. Çıplandık abi. Şimdi adamlar inip <laughs> 6 kişiyi de alırsa <laughs> o zaman görürüm ben sizi. <laughs> Videodaysa <laughs> video alsaydık diyor. Arada böyle değişik eğlenceler çıkartın kendinize arkadaşlar. Şununla iç içe gitmeyelim. Dur şöyle. Preste. Hah. Tepesine çıkacağız adamın ya. Nereye gidiyorsun oğlum? <laughs> Niye hızlandın lan? Sırayı bozduk. Biraz önce çok iyiydik ya. İp gibi çizgide gidip geliyorduk ama onu alamadık. Piri Donkardo. Ben şöyle araya kaynak yapayım abi. Çok pis kaynak yaparım. Ama hızlandırdınız, işi <laughs> bozdunuz arkadaş ya. <laughs> Arkadaşlar yeni videolarda görüşmek üzere. Farm videolarının devamı gelecek, soran arkadaşlar oluyor. Onun da bilgisini verelim. Tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar.